Arkadaşlar bugünkü videomuzda Brawl Stars videosu çekiyoruz. Burada hastayım. üç gün önce başladım Brawl Stars'a. Neyse. Ben konuşmadan video çekmeye başlayayım. Hadi hadi hadi. Ya oğlum ne botsun ya. Bot. Bot arkadaşlar, bot. Hayır hayır. Lan çok kalabalık ya. Neredesin? Öldüreceğim seni. Neredesin? Öldüreceğim seni. Abo. Şeye gittik la. Çıkamıyorum. Selamünaleyküm. Bot. Lan daha iki kişi mi var? Neyse. Hemen şunu şöyle koyalım. Ne gelecek? Tamam.
Bir maç daha oynuyoruz, bize bir şey gelecek. Bir maç daha.
one hundred percent certified pirate.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim ya. Roblox'tan daha güzelmiş. Bağımlı oldum ben.
Salty sea dog.
Ya. Ay ay ay. Kusura bakmayın.
It's all about boats and booty. You salty sea urchin.
Lan!
Totally legit pirate over here.
Tamam, yeni bir düş düşman yok edeceğim de. Allah mesela. Ya Rabbi ya Resulallah. Girdik. Orada hastaydım ya. Ya şimdi konuşmadan oynamaya çalışacağım.
Yo, yo, ho, and a bottle of barnacles.
Ertuğrul'a mı geldim? Bu arada çok iyi oynuyorum, buna bakmayın. Yemek yiyorsanız da siz yani izleyin sadece, konuşmaya çalışmayın. Rüzgar, eğer bunu izliyorsan beğeni at. Rüzgar kim diyorsanız da yani okul arkadaşı.
Keşke Buğra da bu oyunu oynasa. El Primo bir şey yaparlarsa yanındayım. El Primo yapacağı işi biliyor. Orada, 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 orada. Kazandık. Hadi. Tamam. Ya ben biliyorum. <coughs> Kimle devam etsem? Nita. Bu arada bu karakter değil he. Oğlum bir bağırma lan. Aa, iki tane Nita. Buldum seni. Salak burada olduğunu sandım.
Yine de kazandık yani. Tamam. Adamın oynadığı karakter şuydu. Bunu oha lan. Dene. Savaş topu. Normalde hep savaş topu geliyor ama o kadar karakter, o kadar iyi karakter olunca hem ben ölüyorum hem bot ölüyor. Ben burayı koruyorum. Ben burada kaleyi koruyorum. Kaleyi. Bizimkiler yine bir şey öldürmüş. Top kimde? Top kimdeyse ele vermedi ha. Hayır. Hayır diyor bir de ye diyor. Tamam. Salak sanki görmedi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yes. Peter.
Victory. Pite. Lite. Pite. Ya bu ne? Ben bu arada seçmiyorum. Kendi kendine vuruyor. Bence bu da bir hile. <coughs> Vay be. Kader bizde böyle varmış. Hemen şöyle balon şişireyim. Balon. Balonum nerede? Balon. Em, bir şey olmadı ki. Ay. Telefonu düşürdüm ama o S L. Burada dur bir tane bitki gördüm, onu göstereyim. Burada bitkilerimiz var. Bu kadar değil ama. Bir sürü. Ha. Bitki bahçesi yaptık resmen.
Ana çiçeği gördünüz mü? Ben bir de şu gülü çok seviyorum. Baksana ne kadar güzel ya. O zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Yarınki Brawl Stars videomuzu, videomuzu kaçırmayın. Bay bay, öptüm. Bu arada beni elli bin aboneye ulaştırın. Hadi bay bay.